Oh my god, I love this beat.
Yeah, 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 yeah. Oynanır bu akşam var bir redere birimiz dik başlıyım çünkü eğil.
Ne alalım?
Fil dişi pekmez.
Oh god damn. Oh. Oh, bunlar harbi kaliteli lan. Demir mi? Yok değil.
Şey çelik.
Çelik mi?
Titanyum.
Burada ne var?
Gucci Prada.
İkisi aynı anda mı? Dakik Tilaver A Ş.
Hayran bana Dila ve Ayşe.
Ne hocam bu? Üstüne ne yazıyor? Yerim senin ballerini. Var sana işte var. Onların içinde büyü vardır lan. Bunlardan alalım bak, bunlar lazım. B D S M shop. Kelebeğe şut mu çektin oğlum? Sen Feyyaz Yiğit misin? Sineği ayağıyla tutuyor ya beş, beşinci sezon ya bir ya iki. İzlemeyi unutma. O açılar böyle ama.
Sıç buraya bu abi.
Kardeşim Arda'yı görüyorsun kuzen.
Şu işe yarıyor mu?
Yarıyor. Videodaydı ama neyse.
Ay.
Aydın Kalesi'ni gezdikten sonra bu akşam burada kalıyoruz galiba. Dört tane ev var çünkü. Dört tane daha ev. Bütün bina bunlar, ben nasıl bir aileler bunlar anlamadım.
Üç tane ev bizim dediler. Tek ev onların.
Normalde komşunun evinde kalacaktık yani.
Zaten komşunun evinde kalıyoruz.
Nasıl?
Ee,
Burada böyle dümenden bir şey koymuşlar buraya.
<laughs> Gemiyle girmiş gel.
Vahşet görüyorum hocam. Acayip iyi bir mekan, çok güzel bir mekan. Rahat bir altı yüz bin lirası var. Zaten Aydın'dayız. Aydın çok pahalı bir memleket değil.
yüz lira zor var.
Hayır bir de oyun da yok. Sadece nikah yani. Evet hayır.
Hayır olamaz asla.
Kabul ediyor musun? Evet. Buranın ışığı nasıl yapmışlar lan güzel. Kabloları görüyor. Tuvalete mağara konsepti vermişler.
Sen al kap.
Bura birinin villası, adam buraya demiş ki ben buraya kiraya vereyim hoca. Bitti. Bitti. Çiçeği aldık. Bodrum kadar olmasa da gene bir Bodrum vibe var ufak yani. Oğlum biraz rahat.
Tam şey yazacakmış ya, yedi yüz kilogram altın isteyecekmiş.
Kim?
Mahir olarak.
Mahir değil Mehir kardeşim. Oo. Türk olsun Dikmen. Ankaralı Dikmen var ya hocam, biz de Dikmen. Oo lan bak bak biri bali çekiyor bak. Klensin gecelerimi. Şimdi Aydın Fen Lisesi öğrencileri hapishane burası. Peki bir şey soracağım. Etrafı duvarlarla çevre. Orada durmak zorunda olduğumuz yer neresi?
Avlusunun bulunduğu, günde on on beş dakikalık molalara sahip olduğu.
İnsanların dört duvar içerisinde tutuldu.
Bodrum'dan Samsun kaç saat?
on dört yirmi beş.
Arası
Direkt on dört yirmi beş. yirmi beşten on dörde çıkarıyor.
yirmi bir saat.
yirmi beşten on dördü çıkarıp yirmi bir mi böyle? Hmm. Emirhan çağırsana.
Gelebilir biliyor musun ama?
Niye?
Samsun'un herhangi bir noktasına beş dakika içerisinde ulaşabiliyor.
Oğlum ne güzel kızlar vallahi Aydın'da.
Aydın'da mı? Nerede tam olarak kanka?
Yok kanka.
Hayır, insanlar nerede eğleniyorlar? Bulvar A V M nerede burada?
Hayır, ben daha aydın bir yer beklemiştim. Çok sıcak be biraderim ya. Oha bro. Niye bu kadar sıcak? Alo. Bugün otobüse binip Gar'a gideceğiz ilk önce. Gar'dan sonra otobüse binip Bodrum'a gideceğiz. Bodrum'dan sonra arabaya binip eve gideceğiz. Lan gülme işte.
Sikeceğiz kadar geliyor.
Bak, valiliğe gittim, bana dedi ki ben kimlik çıkarmaya geldim dedim. Biyometrik fotoğrafta yanında gittim, tamam mı? Annen olmadan olmaz dedim. Dedim annem ne alaka ya dedim.
Almamışım.
Ne alaka şimdi annemle bu sofrada ne alaka?
Şuraya manitanın fotoğrafını koymak vardı şimdi.
Oh my god, I love this beat.
Yeah, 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 yeah. Oynanır bu akşam var bir rederi birimiz. Dik başlıyım çünkü eğilince tacım düşer biliriz. Bu konu biraz özel ise senin için açarım. Esmer tenli bacaklarla ölene dek yaşarım.
Yes!
Haydi bro gidelim. Böyle bir yerdeyiz. Böyle mekanın ben anasını bacısı.
Pussy nigga. Hey, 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 dance to this bitch if you gang bang. I don't give a fuck.
Bu elemanı bekliyorum. Ay şunda ananı
Numaramı kaydeder.
ağzına verirken kaydederim. Berat neredesin oğluş? At bir gol. Pişt. Berat bravo kardeşim, aferin. Sol ayağını ısırttırayım senin amına. Ben buraya bir yere ismimi yazdırayım sanki öyle hatırlıyorum. Beş tane değirmen var.
Ha bizim evin üstünde Orkun'un balkondan buralar gözüküyor yani.
Güzel, biraz önce şuradaydık işte. Buralar Yunanistan. Oğlum film gibi harbiden. Duş alındı, muhabbet edildi. Güzel ve minimal bir ev. Bodrum evi. Çok yoruldum ama. Hadi görüşürüz hocam.
Kafa üstü nasıl oldum ben diye. Ayağımın altında şey kayıyor. Ben o şeyin öyle kızaklı olduğunu bilmiyorum.
Yeah, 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 yeah. Oynanır bu akşam var bir rederi birimiz dik başlıyım çünkü ey.